Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. En toplayacağız. Hayır. Brawl Stars. Böyle ben hiç saklanmıyorum. Tamam. Çıkıyorum, o da beni taklit ediyor. Taklit etme lan beni. Sanki o kadar iyi oynayamıyorum. Kenardan kenardan. Biraz yürüyüş yapalım.
İşlerimiz var.
Ya bekleyeceğiz, bekleyeceğiz.
Çekilince gözlükle hemen iş başına
Öldük. Alkış. Neyse.
Sadece bana uyun, tamam mı? Herkes dinlesin. Bu sefer köyü gerçekten parlatacağız. Tamam mı? Dur bakalım.
Ben de uzaktan vuruyorum.
Şirin Baba sorumluluğu hep bana verir. Bunu zaten biliyorsunuz.
Oha.
Bir şey dediğini duyan oldu mu?
Vur sen onu. Ben bunu vurdum.
Dinleyin. Köydeki en sorumlu, güvenilir, bilgili Şirin olduğum için herkes sorumluluğun bende olduğumu biliyor. Bunu diyemezsin. Çünkü hiç hizmet madalyası kazanmadın. Ha? O da ne öyle? Aa, bu Şirin Baba'nın Şirin Baba olmak için kazanması gereken madalya. Bu yüzden o bir numara. Bunu herkes bilir değil mi arkadaşlar?
Aa, evet, kesinlikle. Daha dün Şirin Baba'nın bu konuda şirinlediğini duydum. Ha?
Hizmet madalyasını nasıl kazanacağım ben? Söyleyin. Söylerim ama sadece bir şartla.
Hadi gidin o odayı toplayın Ebrar. Eslem bırak şunu, gidin odayı toplayın.
Tamam.
Bunların yemini de verin anneciğim. Bunlar sizi mi bekleyecek?
Annen. Anne ama o zaman çok yiyorlar.
Yemekten alakası yoktur ya.
Yenildik. Alkış.
Yoluna çıkacak zorluklarla. Hey, dan dan dan. Karşımızda zorluk çarkı.
Şu an gözlüklerim yanında olmak
Böyle girdik.
İlk görevimiz salyangoz ahırını bir günden kısa sürede temizlemek. Ama onu temizlemek haftalar sürer ki. İstersen
Nasıl yapacağız? Burada kaçıranlar var. Acaba nasıl yapacağız? Hiç bilinmiyor.
Başarılı olursa şapkamı şirinleyeceğim.
Oraya ayağımı bile şirinlemem.
Gerçekten basılmıyor ki.
Ve başla. Bunu asla yapamaz. Hadi gözlüklü şirinleme vakti.
Güzel şirinledi ama.
Ben en iyisi önce salyangozları parlatmaya başlayayım. Dinleyin. Hepinizin özenle bir sıra oluşturmasını istiyorum. Teker teker. Ha? Parlatmak için sıraya giren size marul veririm. Başka bir yol şirinleyelim.
Anne biz ama arada sıra bunları evde bırakıyoruz.
Hey, ben yiyecek değilim, tamam mı?
Yani onlar için alan yeterli. Zaten üşüyorlar.
Zorlandın mı gözlüklü?
Ama çok tatlı değiller mi?
Pes ediyorum. Asla başaramayacağım.
Sence ben pes ettim mi?
Yangın! Yangın!
Size ben bir şey söylemek istiyorum.
Yangın nerede? Yangın nerede?
Şurada! İşte burada.
Geldi. Evet, aşağıda.
Bak şakacı. Hepsi temiz.
Aa, ne kadar parlak.
Keçi çok mutlu olacak.
Yok artık. Evet, başarılı.
Biz hepsini gördük.
Bana sorarsanız oldukça şirin üstü.
Çünkü ben en iyisiyim, değil mi? Bir sonraki mücadele için sabırsızlanıyorum.
Daha merak etme. Sonraki mücadele daha zorlu olacak.